Merhaba dostlar. Bu haftanın ilk videosunu başka bir ofisten çekiyorum. Değişik yerlerde bulunuyorum görev gereği zaman zaman. Onlardan birisi hemen mekan değişince bazen merak edenler oluyor. Onun için söyleyeyim dedim. Bugün yine bir ölüme yakın deneyimden size söz edeceğim. Bu kamu spotumu hemen tekrarlıyorum. Ölüme yakın deneyimler ee, insanların, yani Cenab-ı Hakk'ın her millet ve inançtan kendi hikmetine göre seçtiği insanların e, kalp krizi, trafik kazası, ilaç zehirlenmesi vesaire gibi herhangi bir ölüme yaklaştığı anda yaşadıkları, adı üstünde ölüme yakın deneyim, e, deneyimler. Bu deneyimler o deneyimleri yaşayanların bu deneyim esnasında gördüğü cennet ya da cehenneme öldükten sonra gideceği anlamına gelmiyor. Ona ancak Cenab-ı Hak hesap günü karar verecek, ne kadar sınavı başarıp başarmadığımıza göre. Bugün size e, gene işte puzzle'ın bir parçasını tamamlayacak bir deneyimden söz edeceğim. Bazen gerçekten içinde farklı bir şey bulunan bir deneyim bulmak zor olabiliyor. Bu deneyimi bulmak için de sanıyorum altı yedi tane ayrı ayrı deneyimi sonuna kadar izledim ve dinledim. E, bugün size C, John, e, Wayne, kusura bakmayın ismi için, Wayne Morrison, Rhode Island, Amerika'da e, yaşamış, yaşayan halen, e, en son polis başdedektifliğinden emekli olmuş olan e, Wayne'in ölüme yakın deneyimini anlatacağım. on yedi yaşındayken yaşadığı. Wayne e, bir asker ailenin çocuğu, bu nedenle sık sık askeri e, kamplarda, değişik yerlerde, değişik ülkelerdeki görevlerde ailesiyle beraber yaşıyor e, çocukluğunda ve hiç dinsiz değildim ama diyor dinle ilgim yoktu. Böyle yetiştim. Ee, sonra Amerika'dayız. İşte on yedi yaşındayım. Bir akşam ilaç almışım rahatsızlıklar için. Bir partiye gittim. O partide içki alınca ilaçla e, tabii karıştırınca e, bir tür kalp durması yaşıyor. E, kendisini ne geldiğinde banyoda olduğunu, o bulunduğu evin banyosunda olduğunu buluyor. Bir anda buradaydım, bir anda başka bir alemde kapkaranlık bir tünelde sonsuz bir hızla, çok hızlı bir şekilde o bin beş yüz kilometre, bin altı yüz kilometre hızla gidiyordum. Ee, karanlık tünelin sonunda birden aydınlık bir yere çıktım. Ama o aydınlık yer ilginç bir yerdi. Aşağıda çok güzel şelaleler, dereler, çiçekler, ağaçlar, bitkiler vardı ama yani çiçekler çok büyüktü. Örneğin bir çiçek bir ev kadar görünüyordu. Hepsinden yükselen harika bir müzik vardı.
Onu hissediyordum. Ağaçlar harika, bitkiler ve diğer canlılar harika görünüyorlardı. Sonra üç tane ışık varlığı belirdi etrafında. Yaklaşık işte altı metre civarlarına, beş altı metre civarlarına boyları vardı. Bir tam yüzlerini görmek mümkün değildi. Bir tür ışık figürüydüler. Bir tanesinin işte dişi olduğunu hissediyordum sadece. Bana telepatik bir yöntemle başka bir daha üst e, makamdaki bir varlığıyla görüşeceğimizi söylediler. Sonra uzaktan bir nokta gibi görünen bir ışık topu geldi geldi büyüdü. O varlıkları ve beni de içine aldı ve müthiş bir sevgi ve sıcaklık hissetmeye başladım. O yüce varlık gelmişti. Ee, onun ne olduğunu hiçbir zaman tabii ki anlamadım. Ee, bana orada e, aklıma gelen her türlü sorunun cevabı verileceğini hissettirdiler. Bir anda aklıma nedense e, diğer e, evrenin diğer gezegenlerinde hayat var mı e, sorusu geldi. Daha sonra aklıma geldiği anda birden çok hızlı bir şekilde değişik gezegenler gösterilmeye başlandı. Gittim onların yakınlarına, içlerine girmeden ve inmeden yere değişik varlıkları da bulunan medeniyetler gördüm. Kimi son derece modern medeniyetlerdi, kimisi işte Romalılar çağındaki gibi giyinmiş, belki bundan iki bin yıl öncesine ait gibi görünen medeniyetlerdi. Ee, sonra geri döndürüldüm. Buradan anladım ki e, ben bütün sorularımın cevabını alacağım. Daha e, ilk tüneldeyken aklıma gelen soru, yaşamın gerçek amacı nedir? Çok klasik bir cevap aslına bakarsanız. E, sevgi, sevmek. E, aslına bakarsanız bütün bu deneyimlerdeki temel e, esas insanoğluna yaşamın temelinin sevgi olduğu öğretilmek üzere de tasarlanmış gibi görünüyor. Ve eğer dikkat ederseniz ilahi dinlerin temel mesajları da aslında sevgi ve sevmek üzerine kurulu, e, tarif edilmemiş halleriyle. Sonrasında e, bu arada diyor ben e, orada şunu fark ettim. Bütün o işte bitkiler, ağaçlar, diğer varlıklar, her şey bir bütünün parçasıydı. Onlar bana bağlıydı, ben de onlara bağlıydım. Her şey birlikte bir bütün oluşturuyordu. Sonrasında bana e, gitmem gerektiği söylendi ama kesinlikle kararlıydım gitmemek için. Etrafımda binlerce minik ışık topları şeklinde enerji varlıklar, ışık varlıkları doldular ve beni uğurlayacak bir şarkı söylüyorlardı. Beni yücelten, beni öven geri döndüğüm için çok şaşırmıştım. Bir yandan kendimi tekrar o evin banyosunda buldum.
Ee, bir anda ölmek istedim. Yani geri girip o aleme dönebilmek için orada e, lavaboda duran jileti aldım. Neredeyse bileklerimi kesmeyi düşünüyordum ki çok derinden ve e, kararlı bir ses yapma dedi. O anda jileti elimden bıraktım. Sonra da kapı açıldı. Aa, aradığımız işte buradaymış Wayne dediler. Ee, ben dışarı çıktım. O dönemdeki kız arkadaşımla birlikte partiden ayrıldık. Evine gittik. Ve ona hemen bunu anlattım. Bana inandı. Çünkü yalan söylemeyeceğimi biliyordu. Sonra o kız arkadaşımla evlendik. Şimdi elli yıl aşkın bir zamandır evliyiz diyor Wayne. Wayne bu deneyimden şunu çıkarıyor. Ben inanmayan, inanmayan değil ama yani var bir herhangi bir dine mensup olmayan birisiydim. Anladım ki Tanrı var. Anladım ki ruh ölümsüz. Anladım ki bu dünyaya gönderilmemizde hepimizin bir maksat var. Bu arada gene deneyimin bir noktasında e, unuttum o kısmı size nakletmeyi. Wayne'e bir tablet diyor ki sanki böyle bir enerji ya da taş üzerinde bir tabletti. İnsanlığın ilk yaratılışından sonuna kadar olan bütün tarihi gösterildi evrenin. Dünyanın tarihi gösterildi. Savaşlar gördüm, kıtlıklar, acılar, felaketler gördüm. Ama sonra nasıl dünyanın sona erdiğini o zaman görmüş olsam da şimdi hatırlamıyorum. Çünkü bana unutturuldu diyor. Bu dünyadaki her şey aslına bakarsanız geçici. E, fiziksel evren de geçici diyor. Ama bildiğim bir şey var. Can, ruh, enerji ve enerji yok olmaz. Dolayısıyla ve hepimiz bir bütünün parçasıyız. Bu nedenle de hepimiz birbirimize, başkalarına, diğer varlıklara faydalı olduğumuz ölçüde yararlı olmaya devam edeceğiz. Bana gönderilirken bir maksadım olduğu söylendi ama o maksadımı hatırlamıyorum diyor Wayne. Hepimiz için aslına bakarsanız o maksat, ben bazı videolarımda söylüyorum, bireysel, tıpkı parmak izi ve simamız gibi Rabbimiz hepimiz için de bu dünyada gerçekleştirmesi gereken e, önemli bir işlev koymuş. O işlevi kendimiz bulmak zorundayız. Sınavın bir parçası da o. Ama bunu bulabilmek için her şeyden önce iyi insan olmak, sevmek, kimseye zarar vermemek, iyilik yapmayı alışkanlık haline getirmek ve temel amacımız insanlığa ve bütün varlıklara yararlı olmak olmak zorunda. Eğer böyle olabilirse ancak ve ancak o hedefe doğru ilerleyebiliriz. Bu deneyimin işte diğer deneyimlerden ayıran önemli özelliklerden birisi, evrenin başka gezegenlerinde yaşam olup olmadığına dair hep insanlığın merak ettiği bir soruya cevap veriyor olması.
Evet, var. Şimdi orada böyle bin yıl öncesi ve işte bin yıl sonrasından sanki medeniyetler gösterilmiş olması da oradaki zaman boyutunun farklı olduğunu gösteriyor aslına bakarsanız. Çok farklı bir zaman boyutu var, çok farklı, aynı anda farklı boyutlar ve farklı frekanslar olduğu için de bugün biz e, Mars'a bile gitsek de, ki gittik bulamıyoruz, oradaki yaşamı bulma şansımız yok. Çünkü oradaki yaşam farklı bir boyutta. Yani nasıl bu dünyada cinlerle aynı alemi paylaşıyor olduğumuz halde birbirimizi görmüyorsak, istisnai haller hariç, e, o alemlerdekileri de bizim bu fiziksel gözümüzle ya da cihazlarımızla görmemiz oradaki yaşamı ve anlamamız mümkün değil. Ama on sekiz bin alem e, boş olma ihtimali sıfır. Rabbimizin en temel e, ilkelerinden birisi bu evrene koyduğu amaçsız, faydasız, gereksiz, lüzumsuz hiçbir şeyin olmaması. Dolayısıyla oralarda da mutlak anlamda kendisine özgü bir yaşam ve medeniyet var. Bu medeniyetler birbiriyle zaman içinde iletişim kurdu mu, kuracak mı bunu bilmiyorum. Geçmişine dair, insanlığın yaratılışına dair değişik şeyler var. Anlatılışlar var biliyorsunuz. E, bu nedenle e, geçmişimizi, insanlığın başlangıcını bilmiyoruz. E, tam anlamıyla o topraktan yaratılma hadisesinin nasıl bir şey olduğunu da bilmiyoruz. Gerçekleştiğini. Bundan sonrasına dair de bildiğimiz bir şey yok, kıyametin nasıl kopacağına dair. Bildiğimiz bir şey var. Ahir zaman dedikleri, zamanın sonuna doğru yaklaştığımız ve sınavın şiddetlendiği, şiddetin arttığı, insanların sevgiyi yitirdiği, merhameti yitirdiği bir dönemde en ağır şartlar altında yaşayan insanlar olduğumuz. Fakat sanmayın ki bu dönemin şartları en kötüydü. Düşünün, sadece Avrupa'da son bir e, asır içinde olmuş olan iki tane dünya savaşını hesaplayın. yüz milyondan fazla insanın öldüğü iki tane dünya savaşını. Yani insanoğlu hiçbir zaman rahat değildi. Rahat olmak doğru değil. Çünkü bu dünya çelişkiler ve çatışmalar dünyası, zıtlıklar dünyası, zıtlıkların bir arada bulunduğu bir dünya. Dolayısıyla e, burada bu savaşlar hepsi ama sonuç itibariyle bizim ortak hedefimize ve bireysel hedefimize ulaşmamız için bir araç. O da nedir? Sınavı kazanmak, iyi olmayı başarmak, bilincimizi yükseltmek, başka varlıklarla birlikte bilincimizi yükseltmek suretiyle diğer insanlarla beraber toplu olarak insanlığın bilincinin yükselmesine katkıda bulunmak. Bunun için de iyilik şart.
İyilik, sevgi, bunların hepsi bu hayatın bir parçası ve amaçlar arasında. Hristiyanlık dininin de temeli Tanrı'yı sev, komşunu sev diye. Ben bir kitap tercüme etmiştim Hristiyan ahlakı diye. İlginçtir, bir Müslüman akademisyenin yazdığı. Orada da tek ilkeye indirgiyordu. Allah'ı sev, yani Tanrı'yı sev. Tanrı'yı seven zaten ne diyor? Yaradanı sev, yaradılanı sevdim, Yaradan'dan ötürü, Yunus Emre'nin güzel bir sözü. Yunus Emre'nin yani bu kadar yüzyıllar öncesinde yaşamış olmasına rağmen bu kadar diri bir, e, duru bir dille hakikatleri anlatabilmiş olması da onun da aslında hakikate ermiş bir e, varlık olduğunu ve insan olduğunu, gerçek anlamda insanın kamil derecesine yükseldiğini gösteriyor. Ben ona inanıyorum e, ki bu insanlar, geçmişten bu yana bu insanlığa katkıda bulunmuş olanların hepsi bir şekilde ilahi yardımla bunu başarıyorlar. Yoksa tek sıradan insanların, oturup günlük hayatın içinde kaybolmuş insanların çok büyük başarılar elde etme şansı yok. Bu vesileyle tekrar hatırlatmak istiyorum. Ee, burası sınav dünyası ve bundan sonrasında ne olacağını ancak biz cüz-i irademizle seçtiklerimize belirleriz. Ben bunu söylediğim zaman işte kaderin farklı anlayış türlerine yakın olanlar eleştirebiliyorlar. Onlar kendisi bilir. Bu arada bir önceki videoda biliyorsunuz doğmadan önceki ruhlar alemini hatırlayan bir doktoru anlatmıştım size. Yorumlarda gerçekten benzer hatırlayan izleyicilerimiz çıktı. Bu da çok ilginç bir şey. İnsanoğlunun hafızasının da aslında hiçbir şeyin silinmediğini gösteren, ancak unutturulduğunu gösteren bir hadise. Eğer hatırlayabilirsek, eğer hatırlamak için gayret gösterirsek, dua edersek belki de hepimiz geçmişimizi ve yaratılış amacımızı hatırlayabileceğiz diye düşünüyorum. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Mutluluk içinde geçsin, huzur versin Cenab-ı Hak. Ve ne olur hepiniz için iki günü bir olmayanlardan olmamızı nasip etsin Cenab-ı Hak. Ve her güne bir iyilik, bir farklılık koymaya gayret edelim. Hoşça kalın diyorum.